Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün aylardan beri yine gündemimizi ondan önceki yıllarda olduğu gibi e, meşgul ettirilen Filistin-İsrail savaşı ve Filistin-İsrail meseleleri üzerine ben de size kısaca bir beyin yakan bilgi vermek ve bunu paylaşmak istedim. Kaynağı, kaynağı her zamanki söylediğim gibi e, ikinci veya veya konusuna göre üçüncü ciltte yer alacak. Bakın, siyasal İslamcılarımızın ve onlara koltuk değneği olan sentezcilerimizin bir nevi siyasal baskıları nedeniyle sürekli gündemimize getirilen, gündemimizi meşgul ettirilen ve sürekli aslında Osmanlı'da bile asla olmayan bir Yahudi düşmanlığı e, hayata geçirildi değil mi? yedi yirmi dört ve, ve inanılmaz karşılıksız bir Arap sevdası. Bu insaniyet e, işte meselelerinden dolayı değil, yani onları aşmış gözüküyor. İnanılmaz bir şekilde içten ve dıştan bir Araplaştırma projesi. Şimdi sıkı durun. Bütün bu sebeplerden dolayı yedi yirmi dört küfredilen, küfrettiğimiz İsrail, işte orada kurulmamalıydı. Arapların, zavallı Filistinlerin, mağdur Filistinlerin topraklarını gasp ettiler. Şuydu buydu meselesi ve orada kurdurulan Yahudiler için İkinci Dünya Savaşı'nda orada kurdurulan İsrail var ya, esasen bundan tam bin iki yüz sene öncesinde bu orada kurdurulması, Yahudiler için bir devlet kurulacaksa orada kurulması gerektiği bir Türk projesi olduğunu biliyor muydunuz? Elbette bilmiyordunuz. Çünkü bunu size anlatması gereken insanların kendileri bilmiyordu ki sizlere anlatsın. Dolayısıyla nereden bilecektiniz? Bakın, bunu hayata geçiren Türkler, e, hatta o derece kampanya yapar gibi insanları o bölgede etkiliyorlar ve halkın bir bölümünü, ciddi bir bölümünü kazanmaya başlayınca o vakit oradaki devrin bazı önde gelen Sami, e, ünlü bir Sami hahamı, bizim bunu yapan Filistin eşittir Yahudi, kısaca meali Yahudi eşittir Filistin, illa bir devlet kurulacaksa Yahudiler Filistin, Filistin, Filistin de Filistin. Yani kısacası Yahudi eşittir Filistin, Filistin eşittir Yahudi algısı bir Türk projesi. Bunun üzerine devrin çok ünlü bir hahamı bunu yapan bizimkilere ne diyor biliyor musunuz? Zındıklar. Sizler zındıklarsınız, Yahudilikte olmayan bir şey varmış gibi gösteriyorsunuz. Bizler için kutsal topraklar Filistin değil, neresiymiş biliyor musunuz? Bizzat hahamın ifadesiyle Babil'dir diyor.
Siz, size düşen şu an bu kısa videoda sizden istediğim, şaşırmak dışında istediğim, neden böyle bir şeye bizimkiler girişti? Bunu bir düşünün. Bende bir iki cevabı var ama sizden de bunu ben bekliyorum. Peki bu yüzde yüz mü? Yüzde yüz. Kaynak, kaynağın feriştahı, tillahı arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, şöyle ifade edeyim. Karşımda Murat Bardakçı var. Kıs kıs hınzırca gülüyor. Ee, ve kaynak diyor, tarih belgesiz olmaz diyor. Ben de tabii ki efendim diyorum ve bunu bunun içinde yer aldığı belgeyi koyduğumda önüne o hınzır gülüşü gidiyor. Böyle bir belge bu. Deyip e, size esenlikler diliyorum. E, kısaca son yine şunu tekrar edeyim. Seneler sonra, bin iki yüz sene sonra tekrar Yahudiler bir devlet kurulma fikri geldiğinde hangi devletler geçmiyor ki içinde? E, Kenya dışında yine bazı Afrika devletleri geçiyor. Asya'dan bazı şeyler düşünülüyor. Kafkasya'dan bazı topraklar düşünülüyor. Arjantin bile düşünülüyor. İçinde Kıbrıs'ta var ki o da bir Türk projesiydi. Kıbrıs'ta bir Yahudi devlet kurma fikri. Ama bütün bunlara rağmen hayır diyor bir güç. Kim bu güç? Parayı veren düdüğü çalar misali İsrail'i kim kurdurduysa, Balfour anlaşmalarını kim yaptırdıysa o. Kim o? Rothschild'ler. Diyor ki hayır, hiçbirisi değil, hiçbirisi değil. Ee, bir Yahudi devleti kurulacaksa ki kurulacak neresi? Filistin olacak diyor. Bu tesadüf olabilir mi? bin iki yüz sene önceki bir Türk projesini hayata geçirmek bir tesadüf olabilir mi? Tam da Osmanlı'dan çalındığı zaman, Arap ihanetiyle o çalındığı zaman bu sefer kurtulduk diye sevinirken Araplar, o Türk'ün tam hasları geliyor oraya. Tam hası geliyor. Ve Osmanlı'ya yaptıkları ne varsa, ne kadar kardeşlik varsa burunlarından fitil fitil getiren birileri geliyor oraya. Bu tesadüf müydü? Bunları bir başka zaman konuşalım, tartışalım. Esen kalınız.